Nescafe, üç sosu, yani başka bir şey var mı abla? kırk üç buçuk.
İşte burası böylesi kral. Rahmetli babası burasını çalıştırıyordu. Ekrem'in babası şurada yan tarafta park yeri vardı. Arabayı da oraya park ederdi. Burası sinemaydı. Tarihi bir sinema.
Yüz kat.
Evet.
Dedemden babama, babamdan da bize geçti. Bizim hemen hemen bin dokuz yüz otuz beşten beri yaptığımız bir iş bu kasabada.
Müthiş bir şey bu.
Eskiden bu işin yanında bakkaliyemiz vardı. Sonra bakkaliyeyi bıraktık. Sadece kahve işine yoğunlaştık.
Kahve işine döndünüz.
Üç kuşaktır bu işi yapıyoruz. Biz artık son.
Başka, başka ayarınız var mı? Hepsi bu kadar mı?
Bu depolarımız var, imalathanemiz var, paketleme yaptığımız yerlerimiz var.
Yapıyorsunuz.
Ama esas kahve üretimimiz burada.
Sadece müthiş bir şey bu tabii.
Kavurma, öğütme.
O harika bir şey. Bir de
Burada günlük kavurup tezgahtan satıyoruz.
bir de çocukluğunuz var, kaybolmuş.
Kaybolmuş yıllarımız var. Mehmet'le geçmiş senelerimiz, eski arkadaşlıklarımız.
Onları, evet.
En güzel günlerimiz de o zamanlar.
Harika. Şimdi kahve kokusunu, kahve kokusunu nasıl duyursa bir bu makineyi yakından göreyim. Şöyle göreyim. Göreyim. Ve unutmayın ki burası Türkiye. Türkiye diye küçümseyenler için Babaeski'yi gelip görmelerini öneriyorum. Sadece Babaeski'yi görsünler yeter. Geri dönüp gitsinler. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Babaeski, Türkiye, Tekin Sönmez.